Bu mezbahayı açmakla çok iyi ettim. Sütten kesilen inekleri ben kesiyorum. Paralar cukka bankaya. <laughs>
Veremem, bir mark bile veremem. İflas ediyorum.
Bıktım bu laflardan.
Ne yapalım, o kadar kumar oynamasaydın.
Deli etmeyin beni, bırakın şimdi.
Alo, buyurun. Bir dakika, bankadan istiyorlar seni.
Alo? Nasıl? Evet Herr General. Tamam, yarın bankadayım. Hayretle.
Bankamızdan aldığın krediyi işinde kullanmadığını öğrendik.
Fakat Herr General.
Hemen krediyi geri istiyorum. Yoksa seni sahtekarlıktan savcılığa vermek mecburiyette kalacağım.
Ama çok rica ederim.
Sana bir hafta süre.
Ödememe imkan yok Herr General.
Peki. Sana son bir iyilik. Borcunu 100.000'er marklık taksitler halinde ödeyebilirsin.
Mahvolduk. Banka krediyi kesti. Borcun da hemen ödenmesi gerekiyor. İlk taksit bu hafta içinde ödenmeli. Nereden para bulacağız?
Aklıma bir şey geliyor.
Nedir?
Kantini kiraya verseniz.
Hı? Güzel, çok güzel. Hemen gazeteye ilan ver.
Baş üstüne.
İşe bak ya. Bizim Hans kantini kiraya veriyor.
İşleri bozuldu galiba.
Herhalde. O kadar kumar oynarsa sonunda böyle olur.
Ne gülüyorsun gene? Aklına bir hinlik geldi galiba.
Hem de ne biçim. Ne demişler? Gün ola hayrola.
Her patron!
Hı.
Şaban gelmiş, sizi görmek istiyor.
Kovun köpeği dışarı atın, polise haber verin.
Ama patron!
Kovun diyorum size!
Ama yanında para getirmiş.
Para mı getirmiş?
100.000 mark.
100.000 mark mı? <laughs> Guten Morgen Herr Şaban.
Buyurun Şaban Bey.
Ben her zaman söylerim, Türkleri çok severim. Buyurun oturun şöyle. Herr Şaban, sigara, buyurun için.
Yo içmem. Biz sadede gelelim. Ben var senin kantin kiralamak.
Oh, çok memnun oldum Herr Şaban.
Ulan gavur, işin içinde para oldu mu nasıl köpekleşiyorsun? Ya ya.
Ya ya ya.
Ya ya!
Ya. Kaç lira mark kantin? Hı?
Aber Herr Şaban, 300.000 Mark.
Ne? 300.000 mark mı?
Ya.
<laughs> Yok canım. Bizde öyle sokağa atılacak para yok. Biz alnımızın teriyle kazandık bu parayı. Hadi eyvallah.
Bitte, bitte Herr Şaban.
100.000 mark kantine kira. 100.000 de sana borç. 3 ay sonra verdiğim borcu geri alırım.
Jawohl, jawohl, Herr Şaban.
Dur, elleme. Önce hazırlamak mukavele, kontrat. Sonra paralar. İş konusunda laubalilik istemem. Ciddiyete bayılırım. Yaz kız mukaveleyi.
Emredersiniz Şaban Bey.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Sağ ol Şaban Bey.
Ne haber Hans Efendi? Yemek dediğim böyle olur. Bak, herkesin yüzü gülüyor.
Ama biraz pahalı.
İşçinin boğazından kesilmez. Aşçıbaşı!
Buyurun efendim.
Yarın bu gavurlara bir acılı Adana yap da popoların üstüne oturamasınlar.
Peki efendim.
Hadi bakayım.
Acılı Adana mı? Nasıl bir şey?
Ye de gör.
Herr Şaban, ben seninle özel bir şey konuşmak istiyorum.
Yemek sırasında olmaz. Yarın sabah kahvesine gel, evde konuşuruz.
Buyur bey. Vielen Dank.
Madem bu kadar sıkışık durumdasın, sana borç vermeyeceğiz de kime vereceğiz?
Buyur. Oh, ben çok müteşekkir Herr Şaban.
Teşekkür ederim.
Türkçeyi de bayağı kıvırdım be. Ama öğren öğren. Nasıl olsa 20 yıl sonra resmi diliniz Türkçe olacak.
Oh mein Gott, nasıl olabilir böyle bir şey?
<laughs> Durmadan çoğalıyoruz Almanya'da. Sizdense hiç hayır yok. Neyse, ne kadar lazım?
100.000 mark rica edeceğim.
Kolay ama şartları biliyorsun. Vadesinde ödemezsen iki misli alırım.
Oh, soygun bu.
Sen çoktan hak ettin.
Ah! Ah! Şaban! Ah! Ah! Ah!
Ne var, ne oluyor?
Geliyor!
Ne geliyor?
Çocuk! Ah! Ah!
Ne acele bu ya?
Ah!
Benim para ne olacak?
Sırası mı, çocuk doğuyor? Ay heyecanlandım.
Yarın taksitin son günü Herr Şaban.
Bana mı sordun paranı kumarda sekreterinle yerken? Sürün şimdi, müstahaksın.
Hemen ödeyeceğim, hem de hepsini ödeyeceğim. Söz veriyorum, bitti.
Ah! Şaban, çabuk geliyor! Hastaneye götür beni! Ah! Ah!
Dayanın Alman amcaları.
Ah!
16. çocuğum geliyor.
Ah!
Hadi çüz, yarın belki uğrarım.
Ah!
Das Gott will dich bestrafen, Kanaken, Scheiße Türken. Mein Gott, hilf mir, mein Gott!
Ha. Ver bakayım. Bahar bu sefer de kız mı doğurdu?
Yo, oğlan!
Aa oğlan. Hele şükür. Adını resmen koyuyorum. Kaydına geçirin, Ramazan.
Yavol!
Yo Yavol değil, Ramazan. Şabanoğlu Ramazan. <laughs> Lan! Bu sahiden oğlan mı kız?
He?
Aa, aynı bana benziyor değil mi? <laughs>
Hayır, hayır!
Bankadan telefon ettiler. Bugün dördüncü taksidin son günüymüş. Tam 1,5 milyon mark ödememiz lazım.
Kasada tek bir mark bile yok.
Şaban var.
O aşağılık adamdan istemem artık, istemem!
Başka çaremiz yok. Kendisi dışarıda bekliyor.
Oh mein Gott! Gelsin!
Buyur. İstediğim marklar burada.
Sen çok iyi yüreklisin Şaban.
Yalnız ufacık bir isteğim olacak.
Buyur, emret Herr Şaban.
Fabrikanın %51 hissesini istiyorum.
Nasıl? Anlamadım.
Bak ben anlatayım. Bundan evvelki borcunu ödemedin. Şimdi vereceğimle hepsi 1,5 milyon mark oluyor.
Oh mein Gott!
Oh mein Gott ya!
Jawohl, jawohl. Evet, kabul ediyorum.
Ha, bir şartım daha var.
Daha ne istiyorsun Herr Şaban?
Fabrikanda çalışan Türk işçilerine çalışma izni çıkaracaksın.
Herr Şaban, ölürüm, mahvolurum.
Geber. Tamam mı? Çıkaracak mısın?
Tamam.
Sağ ol abi. Hadi, arbeiten.
Was machst du?
İşitmedin mi? Hadi, arbeiten, tembel herif.
Aber Şaban.
Şaban değil, her Şaban. Yani Şaban Bey. Ne lan bu?
Was ist das?
Bit.
Bitte?
Ne bitmesi lan? Bit, bit! Pis herif. Bir haftalık yövmiyeni kesiyorum. Zevksiz herif. Daha giyinmesini bilmiyor. Bu elbiseye bu kravat gider mi? Görgüsüz, 6 günlük yövmiyen kesildi. Uzat ellerini. Leş gibi tırnakların. Bu yaşta yakışıyor mu bu pislik sana? Domuz yiye yiye leş gibi kokuyorsunuz hepiniz. Sen gel buraya.
Buyurun efendim.
Bunların hepsini hamama götür. Temizlenip yıkandıktan sonra büroma gelsinler.
Baş üstüne efendim.
Sen de üstüne başına bir çeki düzen ver. Bundan sonra ustabaşı sensin.
Sağ olun efendim. Achtung! Sıraya, çabuk! Sağa dön! İstikamet hamam, marş marş! Tamam patron. Emrettiğiniz gibi bütün kefereleri yıkadım getirdim.
Güzel, al içeri.
Gelin, hadi! Hadi çabuk çabuk! Çabuk! Çabuk çabuk! Kımılda, çabuk!
Geçin şöyle sıraya dizilin bakayım.
Hadi bakalım, çabuk çabuk! Çabuk çabuk! Çabuk! Çabuk!
Aç bakalım Hüseyin Usta şu perdeyi.
Baş üstüne!
Da. Wen gehört das? Wessen Foto ist das?
Heh, tanıdınız mı? Atatürk. Dünyanın en büyük adamı. Selam verecekseniz buna verin. Ne aynı lan? Öyle değil. Diz çökün. Ha şöyle. Bana bak Hans Efendi. Ya fabrikanın hepsini elinden alırım ya da karın, kızın, oğlun hepiniz evimde çalışmaya geleceksiniz. Sabah saat 7'de. Geç kalmayın. Geç kalırlarsa biliyorsun ne yapacağını. <laughs> Beğendin mi karıcığım? Ben beğenmedim. Yerlerini değiştirin. Çabuk temizle bakayım. Yerleri iyi sil, he? Yok, böyle de olmadı, değiştirin. Öbürü daha iyiydi. Seninle görüşülecek ufak bir hesabımız kaldı küçük bey.
Was sagt er?
Hesap, hesap.
Vası yok, boks boks. He?
Ya.
Ya?
Duruk, duruk mein Sohn, duruk.
Ya? He? Ne haber? Ha, şaka oğlum, şaka şaka.
Schlage nicht, schlage nicht, bitte.
Sen karışma lan.
Ich habe dir nichts gemacht.
Şakanın Almancası nasıl?
Spaß, Spaß.
He? Şıpaz oğlum, şıpaz.
So ein Spaß habe ich nie gesehen.
Ne, anlamam ben, şıpaz, şıpaz.
Was willst du mich? Schlag mich nicht, ich habe dir nichts gemacht.
Şıpaz evladım, şıpaz çocuğum, şıpaz.
Bitte. Oh, herumgehen. Arschloch!
Ah! Was macht ihr? Was ist los hier?
Nerede kaldın Erik Hanım? Sabah 7'de işbaşı demiştik.
Entschuldigen.
Bırak şimdi Ayşu'yu mayşu'yu. 3 yövmiyeni kestim.
Ha?
Bak Magda Hanım, senin koca para yedirdi buna. Kaybetti fabrikayı.
What? Ah!
Ya!
Du Hure! Du hast mein Hemd jetzt Gottem Scheiße!
Çalışın lan!
Scheiße, du Hure, du Hure! Scheiße, du Hure!
Kesin kavgayı be!
Gottem Scheiße!
Kesin! Kes! Çalışın bakalım. Kavga yok. Yürü kız.
Du hast mein Hemd jetzt Gottem Scheiße! Du Hure! Scheiße, du Hure! Gottem Scheiße, du Hure! Gottem Scheiße, du Hure! Scheiße, du Hure!
Tövbe estağfurullah. Bizi zamanında çok çalıştırdılar. Az mı çektik? Şimdi bu inekler çalışsın. <laughs> Zaten inek faydalı bir hayvandır. Süt verir. Aa, yavru verir. Sen de bana bir yavru verir misin? Bir çocuğumuz daha olsun he?
Aman Şaban, 3 tane yetmedi mi?
Yetmedi.
Olmaz.
Olur olur. Çocuk zammı da alırız, hı?
Hayır.
Hayır deme canım, olur.
Olmaz dedim.
Olacak. Dur kız, kaçma.